Arsamız Çerkezköy Bağlık Mahallesi'nde. Şöyle yan tarafında BİM var arsamızın. Fakat burada eksiklik olan A yüz bir Şok gibi e, kurumsal firmalarda girebilir bu arsaya. Kiralık olaraktan. Cadde üzerinde minibüs durak mevcut. dört kat, beş kat yükseklik pardon. Dükkanla beraber kaldırım olan, temiz, iyi bir yer, kazanç getirecek bir arsadır. beş yüz elli metrekare. İsterseniz bir katında üç tane daire koyabilir veya iki ayrı zamanda e, üç artı bir, iki adet.